Ayni Ali Baba Dergahı. Kasımpaşa'daki Ayni Ali Baba Dergahı'nda zikir esnasında cezbeye gelen dervişler şeyhlerinin emriyle sekiz on adım geriden bir duvara doğru koşarlar ve bu duvara sureti mahsusada yerleştirilmiş meşe direklerine başlarını bütün hızlarıyla vururlardı. Bir kısım dervişler de mangaldan ateş alıp yerler, kızıl olmuş kızgın demirleri yalarlardı. Bir kısmı da karınlarına, kafalarına, vücutlarının muhtelif yerlerine kalın şişler, çiviler sokar, saplarlardı. Bilhassa Şeyh Muhammed Bağdadi bu yolda pek meşhur idi. Bir hançeri, kılıcı göğsünün pınarına saplardı. Tekkesindeki dervişler akrepler ve yılanlarla oyuncak gibi oynar, bu zehirli mahluk, mahluklar o cezbe sahiplerine bir şey yapamazdı. Zamanımızda oğlu Muhittin Ensari de aynı şeyleri yapma kudreti maneviyetine sahiptir. Bu bakımdan memleketimizde bir benzeri yoktur. Tekkelerin kapanmasından önce dergahı ayin günlerinde bilhassa ecnebiler dolardı. İlahi bir aşkın verdiği kudretle yapılan bu harikuladelikleri yakından tetkik eden bir Alman papazı ile bir profesörün İslamiyet'i kabul ettikleri söylenir. İstanbul Ansiklopedisinden Hakkı Göktürk.